Evet, bir S P B ve bir çoklu evrenle ve Avatar'a denk canlı. Daha merhaba. Hmm. Bir deri, BiDeriBiKemik Çoklu Evren Kümesi, BiDeriBiDerik avatarı denk olan canlıları ve Muscular. Ee, S P B canlısı, süper boyut canlı. Şimdi Muscular, yani şimdi görünürde Muscular'ı e, görünürde e, kasları varmış gibi görünüyor ama derisiz, yani derisi soyulmuş. Ka-, hani insan derisini soyunca kasları görünüyor ya. Bu Muscular öyle görünüyor ama bu kaslar e, görünürde kas, yani yapısı daha sağlam bir malzeme. Hani nasıl Elaf Bil'in saçları var, saç gibi görünüyor ama aslında hani yok edilmesi zor o saçların. Aynı şey kas gibi görünüyor ama e, görünürde kas gibi, e, yapı olarak daha sağlam. Hani e, o şekilde düşünebilirsiniz Muscular süper boyut canlıları. Biraz tabii Muscular süper boyut canlılarını Hitman'lara da benzetebilirsiniz. Yani duruş itibariyle aslında sağlam bir karaktere sahip olabiliyor Muscular S P B'leri. Ee, onun dışında BiDeriBiKemik Çoklu Evren Kümesi'nin ana olayı e, e, kilo demeyeyim de kütle mi diyeyim ya da kilo diyeyim, anladın mı? Ya da hem kilo hem kütle diyeyim. Burada kilonuzu ve kütleniz yediğiniz yiyecek veya yemekler belirlemiyor. Anladınız mı? Burada kilonuzu ve kütleniz bulunduğunuz coğrafyaya göre belirleniyor. Neyse, kapandı yine yanlışlıkla. E, tam olarak bu çoklu evren kümesinin olayı biraz böyle. Yani yemek burada kilo aldırmaz size veya zayıf olmanızı sağlamaz. Anladınız mı? İstediğiniz kadar çok tıka basa yiyin, istediğiniz kadar yemeyin. Coğrafya konumu belirliyor yani kilonuzun ne olduğunu, anladınız mı? Ee, yani A coğrafyasında bulunursan oradaki kilo bellidir. Yani B coğrafyası bir gezegen için düşünün, hatta gezegenin kendi içine, anladınız mı? A kısmında veya bir gezegen var, öyle de düşünüyorsun. E, burada ana olay biraz bu. E, yani kilo hatta kütle, kilo artı kütle yiyecek veya gıdalara göre değil de coğrafyaya göre belirleniyor ve coğrafyaya göre kilo ve kütleleri değişiyor buradaki canlıların. O yüzden biraz burada da hani şey olarak biraz o şekilde bir değişiklik durumum vardır. BiDeriBiKemik e, avatara denk olan canlıları da görünürde BiDeriBiKemik gibi görünürler ama bunlar e, uçabiliyorlar. E, BiDeriBiKemik oldukları için uçuyorlar. <laughs> Yani yani ejderha gibi uçuyorlar ama ejderha gibi görünmüyorlar mesela. Kanatları da yok yani, anladın mı? Şimdi o nasıl oluyor?
Ee, o da işte buradaki mesele işte yani coğrafyaya göre kütle ve kilo olayı, bu BiDeriBiKemik avatar denk canlılarının yansıması, işte onların uçması şekli, işte oradaki fizik kuralları bağlanıyor tabii ama e, vesaire yani. Tabii burada bu olayın o şekilde olması, bu çoklu evren kümesinden doğal olarak gezegenlerde birden fazla kutuplar var da bu durum o yüzden mi o şekilde yoksa başka bir neden mi o gezegenin yapısıyla ilgili sorular sorularına bilinir, anladın mı? Ve şey olaraktan ama doğal olaraktan bu çoklu evren kümesi böyle bir çoklu evren kümesi. Yemekler ve gıdalar kilo ve kütleyi değiştirmiyor yani. Anladın, sıfır etkisi var kitle ve kiloya, anladın. Ama bir gezegenin, coğrafyanın, bir coğrafya oradaki canlıların kilo ve kütlelerini doğrudan etki ediyor. Hmm, o şekil bir durumdur. BiDeriBiKemik e, avatar denk canlılarında olayı BiDeriBiKemik gibi görünmelerine ile birlikte uçabilmeleri, anladın mı? E, sanırım genelde bunlar BiDeriBiKemik canlıları uçup bir yerlere gidince ona sorarlar, bize ne getirdin, ne haber var filan, anladın mı? Böyle yani mesela uçarak bir yerlere gider mesela bu BiDeriBiKemik avatarı denk olan canlılar. Oradaki canlılar e, ne haber getirdin, ne var ne yok, e, bir şey mi getirdin falan. Hani ya da leylek gibi de düşünebilir. Yani bebek taşıyan leylek gibi de düşünebilir. <laughs> Burada BiDeriBiKemik canlılar ama. E, biraz burada böyle bir çoklu evren kümesi. E, bu Muscular S P B'sinin hani güç dengesi de yani Avatar çoklu evren kümesine sanırım ölçüye pataklayabiliyor. E, ama çirkin zaman çoklu evren kümesinde aralıkla kafa kafaya, anladım, yüzde elli yüzde elli sanırım e, Muscular için. E, öyle bir oran vereyim. E, Avatar çoklu evren kümesine e, kahverenkli avatarlar e, Muscular'ı yüzde yetmiş bilmem bir küsur oranında pataklayabilir ki bazen yüzde yetmiş dokuz, bazen yüzde yetmiş dört, anladın mı? E, öyle söyleyeyim. <clears throat> Onun dışında yani şey olarak o şekilde hani güç dengesini şey edeyim. Ee, biraz şey olaraktan. Ya atıyorum Avatar çoklu evren kümesindeki bir kozalağı alıp BiDeriBiKemik çoklu evren kümesine bıraksan ve bu kozalak yemek yese onda mı kütle artışı olmayacak onda veya hayır olur. Ee, vesaire. Yani tıka basa ince oluyor olur yani şey olaraktan, anladın mı? Onu da o şekilde söyleyeyim. Ee, yanlış anlaşılma olmasın rüyalarım göre, tamam mı? İşte orada hani öyle hani orada e, BiDeriBiKemik e, canlıları da öyle daha çok habercilik ya da elçicilik anladın mı? Ya da habercilik ve elçicilik karışımı bir şey yaparlar orada. İşte buna ne denirse <laughs> kavramları. O şekilde alıyorlar daha çok.
Ee, BiDeriBiKemik e, çoklu evreninde olay biraz yemek veya gıdalar a, a, hem kilo ve kütle arttırmıyor yani. Hani şimdi kütle de önemli yani. Ağırlık artınca kütle de mi artıyordu? Anladın mı? Filan falan formüsü olarak. <laughs> Burada ileri seviye fizik yapıyoruz. <laughs> Şimdi bunlarda evet, bunlarda Muscular S P B'lerinde şöyle bir olay var. Şimdi bir Muscular diğer bir Muscular'ı öldürebiliyor. Ee, evet, ölen Muscular'ın bir kısmı toza dönüyor. Ama bir kısmı, birkaç parçası toz olmuyor. İşte ölmeyen Muscular bu toza dönüşmeyen Muscular'ın parçasını alıp e, kurşun yapıyor ya da ok yapıyor. Anladın mı? Şimdi olay şu ki bu parça, bu ok, bu kurşun birçok S P B'yi, farklı çok evren S P B'lerini öldürebiliyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle bir avantaj tarafları var, anladın mı? Ama hani genelde orada işte mesela ben kahverengi avatarken şimdi ben büyü boyutuna geçebildiğim için şimdi ben hani görüyorum maskeleri, hop büyü boyutuna geçiyorum, beni vuramıyor. Anladın mı? Şimdi orada öyle bir avantajım, hani bir boyuta geçebilenler için öyle bir avantajı var. Mesela nüktedanlar e, nük boyutuna geçin, geçe ne olamaz mesela. Geçerler, uyurlar istemeden. Hop bir yerde doğarlar, daha kötü başlar. <laughs> Gibi gibi mesela, anladın mı? İşte Muscular'ların olayı o yüzden biraz hitman gibi düşünebilirsiniz. Ee, mesela ben bunları bir ara böyle otuzluk bir grup kurmuştum. Bunları sağa sola bir suikaste yolluyordum mesela bir ara. Hangi olarak <laughs> bilmiyorum ya da ben var neydi. <laughs> Anladın mı? Ee, yani bu Muscular'ın biraz böyle dediğim gibi biraz hitman olayı oradan hitmanlık yani. Görünüşleri öyle. Ee, hani derisi soyulmuş kozalak gibi ve kas görünür ya, derisi soyulmuş. Öyle düşünebilirsin görünüşleri. E, bunlar birbirlerini öldürdüğünde toza döner ölen ama bir kaç parçası toza dönmüyor ve ölmeyen Muscular toza dönmeyen Muscular parçasıyla silah yapıyor, kurşun veya mermi yapıyor. E, kurşun da yapıyor diyebilirsin. Zaten kurşun yapsa bunu eliyle fırlatınca bunu çok e, hızlı ve güçlü şekilde fırlatabildiği için yani anladın mı? Kurşun yani kurşun veya ok yapıyor diyeyim. Onu fırlatıyor ya da mızrak düşün, anladın mı? E, öyle de düşünebilirsiniz. Ama bu bu kurşunlar, bu oklar birçok e, çoklu evren kümesi S P V'sinin vücudu içine girdiği an hayata veda ediyor o S P V'ler. De böyle artı avantajı var ama işte hani kahverengi avatarında orada karşı artı avantajı boyuta bir anda geçebiliyor ve boyuttan buralara yine şey edebiliyor, anladın mı?
Yani büyü boyutu. Yani o yüzden de Muscular etrafında Muscular olur olmaz ne olur ne olmaz diye <laughs> boyutta saklanmanın yararı olabilir yani, anladın mı? <clears throat> Yani bu kurşunlardan vesaire kurtulmanın başka bir yolu yöntemi yok mudur bu Muscular'ın kurşunlarından diyeyim. Yani şimdi bu ok veya mızraktan ziyade e, yani bir ara bunu çok küçük yapıyorlardı. Yani daha iyi tespit edilemesin, anladın mı? Engellenemesinler de küçük şekilde yani kurşun gibi yapıyorlar. Yani ok yapsa biraz büyük olur, mızrak yapsa daha büyük olur. Anladın mı? Ne kadar küçük yaparsa zaten elleriyle fırlatınca hani çok hızlı bir şekilde zaten fırlatabiliyorlar. Anladın mı? Ee, yani kahverengi avatar üzerinden mi anlatayım? Ee, şimdi hani başka bir yolu yok mu bu kurşunların diyeyim. Muscular kurşunlarını engellemenin. Ee, neyse bilmiyorum. Peki bunlar ne şartlarıyla temas edebiliyorlar mı gibi sorular da soruyorum size. Hani şartlarıyla temas edebilmek için şartları uymak gerekiyor ve hani mesela ben saymıştım tabii o değişir hani konumdan yine hani yani onlar değişiyor. Hani bir de mesela şöyle bir durum var, atıyorum hani kahverengi avatarken aile boyutta geçip oradan temas kuruyorum. Boyuttan e, şart, e, şey Muscular'la temas kuruyorum mesela. Orada Muscular ses duyuyor ama görüntü yok mesela, anladınız mı? Mesela diyor neredesin çık ortaya, ne çıkacağım lan diyorum <laughs> mesela ya da tam tersi, anladın mı mesela, anladın mı? Peki bu Muscular böyle boyutlara geçip e, yani mas boyutu var mı ya da an mı ya da kendi çoklu evren kümesi an mı, öyle sorular da sorulabilir. Ama biraz ana olay e, hitmancılık burada. Muscular'ın oynayabildiği hitmancılık olayı doğalından, anladın mı? Şimdi peki aralığı, bu kurşunlar aralığı öldürebilir mi? Anladın mı? Dediğim gibi aralık hani parçalansa bile, pinçik pinçik olsa bile bu pinçik pinçik parçaları havada buluşup bir bütün haline gelebiliyor. Yani sanırım bu aralık Muscular tarafından vurulduğu zaman kendisini parçalıyor. Anladınız mı? Sonra tekrar birleştirip böylelikle öyle hani yani kafa kafaya dedim tabii aralıkla, hatta çirkin zaman çok evren kötü ama bilmiyorum orada emin öyle bir şey diyeyim ama vesaire. Ee, öyle yani deyim burada değişik taktik tuktuk şeyler var tabii, anladın mı? Detayına inemeyeceğim. Neyse ana olaylar, ana özetin dışından olayın olayların özeti ve özellikleri böyle bir şey aşağı yukarı. İşte e, BiDeriBiKemik Çoklu Evren Kümesi,BiDeri BiDeriKemik e, avatarı denk olan o canlıları ve Muscular süper boyut canlıları böyledir. E, eksi ekleyeceğim bir şey öyle yani. Bunları aslında sağ sol suikaste yollamaya uygun nurlar. <laughs> Anladın mı? Yani o şey var burada. E, o şey bunlarda tutabiliyor yani. Yani işin bir tara- diğer tarafı şöyle bir taktik vardı. Şimdi ben sanırım bu Muscular'ı tutup büyü boyutundan geçirebiliyorum sanırım. Ama emin değilim. Atıyorum mesela gibi geçirsem mesela bunları orada bıraksam. Sonra bunlar orada pussalar, anladın mı?
Hedef gelse o anda büyü boyutundan çıksalar, bum hedef vursalar mesela. Şimdi bu olabilen bir şey mi? Yani dediğim gibi burada hitmancılık üzerinden bu olayı düşünmeniz gerekebilir. Çünkü o, o şekilde uyuyor yani ama hani burada başka S P B'leri ben büyü alanına geçirebiliyor muydum? Ya da işte sadece maskaları mı büyü alanına geçirebildiğim bir maskaları mı vardı acaba? Bir şeyler var ama tam çıkartamıyorum şimdilik, anladın mı? Öyle bir diyeyim yani mesela gibilerinden dedim. Anladın mı? Şimdilik emin değilim öyle olup olmadığından. Yani maskalar böyle bir S P B'lerdir. Görünüşleri öyledir. Olayları biraz odur. Ee, yani kendi e, kurşun olaylarındayım. BiDeriBiKemik evrende e, çoklu evren kümesi de böyle bir e, yani oradan olayda gıdalar kilo ve kütle artışı yapmıyor orada. Ama oradaki canlılar için geçer. Çünkü hani atıyorum avatar aldım mesela oraya koydum. Onun hemen kilosu arttı mesela, anladın mı? Vesaire. Ee, öyle söyleyeyim oradaki çoklu evren kümesi olayı. Ama burada coğrafyada atıyorum hani gezegenin bir tarafına gidersiniz. Orada iri yarı şişko bir şey oluyorsunuz. Başka bir tarafına gidersiniz. Daha cılız mız bir şey oluyorsunuz. Anladın mı? Yani kütle ve kiloya coğrafya etki ediyordu oradan. Gıda ve şeyler etki etmiyor yani. BiDeriBiKemik avatarı denk olan canlılarda hem görünüş olarak BiDeriBiKemik gibi görünüyor ama bu da uçmalarına yarıyor yani uçabiliyorlar yani. Yani ejderha dersin, ejderhaya benzemiyorlar ama ejderha gibi uçabiliyorlar veya anladın mı? Öyle onların da olayı. Ee, şimdi bu kadar söyleyeyim. Belki bunun ikisini veya dediğim çünkü bir ara ben bu maskalara suikast hitman kıvamında bir ara kullanıyordum. Bilmiyorum ara hangi sebebi, sebebiyim anlamam. Ee, sonraki şeylerde, videolarda biraz detay hikayeleri anlatabilirim ama şimdi tam çıkartamıyorum. Neyse, ana olay biraz böyle ve ana özellikleri, ana şey anlamam. Hani bu ölen maskaların toza dönüşmeyen parçası neden toza dönüşmüyor anladın mı? Mesela kahverengi avatarların gezegenlerine kadar altındaki gezegen bile toz oluyor yani, anladın mı? Ya bir ara şöyle bir şeydi. Şimdi maskaların bir bana kurşun yollamıştı. Bayağı uzaktan yolladı yani. Kurşun çok hızlı geliyordu. Kurşunla e, temas kurdum. Ben temas kurar kurmaz kur, gelen kurşunun hızı yavaşladı. Hop hemen büyü boyutuna geçmiştim ama. Şimdi ben bunu neden yapabilmiştim? O ara kaslı mıydım? Dediğim gibi bir kahverengi avatar kaslıysa çok fazla kişi işkence etmiş ve işkence ettiği kişilerin ortamında bulunmuş demektir. Anladın mı? Ee, öyle söylüyorum ama vesaire. Çünkü her zaman da öyle olmuyor sanırım. Bazen yavaşlatılamıyor bu kurşunlar ya da maskalarlar mı bir şey yapıyor, daha özelliklerle getirebiliyor kurşun galiba, anladın mı? E, durumlar böyle. E, güç dengesini biraz o şekilde söyleyeyim. Ama dediğim gibi işte orada yani bunları bir boyutta saklayıp pusuya yatırma durumları var işte. Anladın mı? Oradan bir anda çıkıp kurşunu bir anda fırlatınca sanırım hani Anladın mı? Öyle değişik taktikler var yani, bunları Hitman gibi kullanabiliyoruz. İşte o zaman dengeler değişebiliyor. Anladın mı? İşte bunda sanırım işte kahverengi avatar sanırım yapabiliyordu sanırım. Bunu bu işte büyü boyutuna geçirebildiği tek e, S P B Muscular olabilir yani. Anladın mı? Bunu büyü boyutuna geçirip orada pusuluyor, onu biliniyordu Muscular'ı. Anladın mı? Sanırım bunu başka çoklu evren kümelerinde de yapabiliyor. Yani başka bir çoklu evren kümesine girip orada büyü boyutuna geçiyor. Muscular'ı da geçiriyor. Orada pusturuyor Muscular'ı. Muscular'ı o boyutta bekliyor. Hedef gelince bum, bitiriyor hedefi. Anladın mı? Yani <laughs> vurulan şey ne olup bittiğini anlamıyor. <laughs> Bir de S P B olacak ama <laughs> anladın mı? Ne olup bittiğini anlamıyorlar bile gibi yani, anladın mı? Ee, bu ma-, e, kahverengi avatar ve Muscular arasında böyle bir ilişki var yani, anladın mı? Mesela atıyorum nüktedanlar Muscular'ı nük boyutuna geçiremez mesela, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Ee, Jinx'te mesela şimdi Jinx'in olayı da dallanıp budaklanıyor sonra hani Rüya Gezegen oradan başka bir olayları <laughs> göreceğiz. Neyse. Vesaire yani. Onu da o şekilde söyleyeyim. Yani sanırım öyleydi. Kahverengi avatar. Hani mesela atıyorum Kali mesela kahverengi avatar Kali büyü boyutuna geçiremiyor mesela. Ya da kim var tek Ka-, Saak var mesela. Saak'ı alıp büyü boyutuna geçiremiyor mesela kahverengi avatar. Ama Muscular'ı alıp büyü boyutuna geçirebiliyor. Bu olay buydu aynen. Ya, e, öyle. O işte büyü boyutuna Muscular'ı hem geçirip hem orada pusturabiliyor. E haliyle burada oranlar değişir yani Muscular'ın birine avlama ile bitirme oranı <laughs> şey olur. <laughs> Büyü boyutuna geçirmişse yani, anlamam. Burada hani atıyorum kahverengi avatarsın, Muscular'dan kurşun alsan ki ne kadar kurşun o kadar ölmüş Muscular demek, altını çizeyim, anladın mı? Ee, bu kahverengi avatarın işine yarar mı? Uf, hem de nasıl. Şimdi ben bir aralıktan daha bahsedeceğim. Yine çok fazla S B B katliamı <laughs> dermişim, anladın mı? Uf, kahverengi avatarın yani o kurşunları Muscular'dan daha iyi kullanma yolu var kahverengi avatarın. Onu da o şekilde söyleyeyim. Artık sonraki videolarda detay, hikayenin detay versiyonunu <laughs> anlatırım. Evet. Hmm, S P B suikastçileri, S P B'ler nasıl öldürülür uzmanından dersler. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ee, öyle durumlar var. Burada olay oydu yani sanırım şimdi, evet. Yani kahverengi avatar Muscular'ı büyü boyutuna geçirebiliyor yani. Hani Muscular'ın kendisini geçiremiyor ama kahverengi avatar geçmesini sağlayabiliyor. Yani tabii ki kendisiyle çıkabiliyor ama giremiyor. Yani <laughs> aynen. Anladın mı? <clears throat> Yani büyü boyutuna geçemiyor. Kahverengi avatar geçiriyor ama büyü boyuttan kendisiyle çıkabiliyor mesela. Tabii kahverengi avatar da orada çıkartabilir. Orada büyü boyutuna kahverengi avatar daha güçlü konumda. Yani orada büyü boyutuna çok daha kahverengi avatar şey oluyor. Çok daha zayıf konuma geliyor. Yani orada büyü boyutuna kurşun olsa falan bir işe yaramaz mesela, anladın mı? Onu da altını çizeyim.
Ee, yani o şeyin <clears throat> e, büyü boyutu nasıl bir boyut? Kahverengi avatar gözünden hem saydam hem görünmez oluna, olduğu yaptığı hale getirip geçebildiği bir boyuttur kahverengi avatarların, anladın mı? E, onu da o şekilde ekleyeyim vesaire. İşte Muscular S P B'si böyle bir S P B ve Muscular'ların kurşunlarının olayları o şekildedir. BiDeriBiKemik Çoklu Evren Kümesine olay, ana olay biraz odur. Ee, ve BiDeriBiKemik avatarı denk olan canlılarında olayı elçi artı habercilik e, karışımı bir olayla takılırlar oralarda, anladın mı? Eksi ekleyeceğim bir şey yok. Ee, durumlar biraz böyle. Ee, birkaç S P B ve çoklu evren <laughs> kümeleri daha videolar gelir. Tabi bu çoklu evren kümelerinin de evrenleri var. Anladın mı? <laughs> Yani işim gücüm yok, gezip tozuyor musun amına? <laughs> Ee, o şekil her yeri gezip tozuyorum yani, anladın mı? Bize keyfine de bakmasını biliriz tabii, anladın mı? Yani şey olarak ne yanlış anlaşılmasın. Anladın mı? Yani sınır ötesi bir gezicilik, anladın mı? Yani korsan, kaptan ya da anladın mı? E, maceracı ya da kaşif falan da, anladın mı? İleri seviye e, özellikle e, şeylerim vesaire. Tabii yiğit ve cesur da olmak gerekiyor bu tarz şeyler. Tabii aile <laughs> burada bolca var demek oluyor. <laughs> Tabii e, yani kıçımı sağlama alıp da bu işlere kalkışıyorum da, o da var tabii ama vesaire. <laughs> Mesela kahverengi avatar. <laughs> Neyse vesaire yani. Gibi gibi. Ee, yani şimdi kahverengi avatar bu Muscular kurşunları neden Muscular'dan daha iyi kullanabiliyor? Ona ayrı videolar yapacağım. Kahverengi avatar ve Muscular kurşunları hikayeleri bir iki diye aynen öyle yaparım. Orada durumları biraz anlatırım ve Muscular kurşunlarına girdiğim büyük katliamları e, e, apışıp nice nice S P B'ler apışıp nasıl kaldılar, <laughs> ne olduğunu anlamadılar <laughs> gibi, anladın mı? Bu peki Muscular kurşunları bir ucubeyi öldürebilir mi? Şimdi o da şöyle oluyor. E, Muscular kurşunu ucubeye fırlatınca ucube ölüyor. Yani bayılıyor diyeyim. Sonra ağzından canavar çıkıyor ucubenin. İşte Muscular o kurşunlarla bu canavarı da vurabilirse o zaman e, ucube ölmüş oluyor. Ama e, e, Muscular'lar bu canavarı vuramıyor da bilir. Yani bu canavar ortaya çıkar çıkmaz kurşunları fırlatıyor ama yanlış yere gidiyor o kurşunlar, anladınız mı? E, çoğunlukla böyle oluyor. Sonra ne oluyor? Bu canavar tekrar ucubenin ağzından içeri giriyor ve ucube yaşıyor. Hayata geri dönüyor, anladınız mı? E, ucube ile ilgili böyle bir şey, yani o kurşunlarla vurulabilirse e, ağzından, ucubenin ağzından çıkan canavar o zaman öldürülebilir. Şimdi burada maskelerin işte destek alması gerekiyor. Hani kahverengi avatar artı maskalar bir olsa e, ucube Kolay yani, anladın mı? Ve Muscular kurşunları artı Muscular kurşunları, anladın mı? Ya da bunun şey versiyonunda, hatta bunun kim yani Muscular artı Muscular kurşunları artı S P, birkaç S P B daha birleşip hmm, ucube pataklama yolları kolay bir şekilde ucubeyi halledebiliyor. E, Muscular kurşunları ve ucubenin ilişkisi öyle oluyor yani. Yani ucube Muscular kurşunu yiyebiliyor. Yiyince bayılıyor. Ağzından canavar çıkıyor. Bu canavarı kurşunları maskara isabet ettiremiyor. Ama işte başka bir S P B destek verirse o zaman isabet ettirip bu canavarı da öldürebilir. Ağzından çıkan canavarı, yaratığı diyeyim. Anladın mı? O zaman ucube ölüyor tamamen. Toza dönüşüyor diyeyim. Ama öldüremezse bu yaratığı Muscular ve ki bu yaratık e, öldürebiliyor Muscular'ı. Onu da söyleyeyim. Anladın mı? Yani bu yaratık diğer S P B'leri de öldürebiliyor. Anladın mı? E, sonra e, ucubenin ağzından içeri girerse bu yaratık geriye, o zaman ucube tekrar yaşıyor ve canlı kanlı dolanıyor yani. E, böyle oluyor. Ki yani hani burada bu canavarın da bitirici ya da öldürücü gücü aslında burada biraz ortaya çıkıyor. Çünkü normalde şöyle olur. Yani ucube ağzından canavarı çıkartır. Bu canavar dikkati da, da, dikkati dikkat dağıtır S P B'nin ve işi bitiren ucube olurdu. Ama bu kurşun, Muscular kurşundan kaynaklı bu ağızdan çıkan canavarın da bir S P B katledebildiği böylelikle kanıtlanabilmiştir diyeyim. Anladın mı? <laughs> Ben kamerayı çekiyorum arada. <laughs> Ee, bir boşuna, anladın mı? Yani o şey söyleyeyim bir de durumu. Yani bu ucubenin yaratığı mı yoksa büyü alanındaki kanatsız ejderhalar mı daha güçlüdür dersiniz. E, büyü alanındaki kanatsız ejderhalar ucubenin yaratığından daha güçlüdür de diyebilirim. Anladın mı? Kanatsız ejderha ucubenin ağzından çıkardığı yaratığı döver. Onu da kesin olarak söyleyeyim. Ee, tamam mı? Ama ucubenin elinde Muscular kurşunları olursa ne olur? Ee, ucube ağzından yaratık çıkartmaya gerek kalmadan hem kanatsız ejderhayı bitirir hem <laughs> S P B'leri bitirir ve ağzından yaratık çıkartmadığı için de enerjisini yani korumuş bir şekilde, anladın mı? Ucubenin eline Muscular kurşunları geçmesi de e, çok çok tehlikeli yapar ucubeyi, anladın mı? Şimdi kim güçlü o zaman? Yani kimse güçlü değil. Sırtınızı kollayacaksın. İşte sırtını kollayın. <laughs> ee, yani anladın mı? Kim sırtını kolluyorsa o güçlü yani. <clears throat> E, durumlar biraz öyle. Çünkü yani ucube hani kanatsız ejderhayı dediğim gibi Avatar çoklu evreninin büyü alanındaki canlılardan biridir kanatsız ejderhalar. Orada varlardır. E, bunlar bu kanatsız ejderhalar çok güçlüdür. Bunları normal e, renk kümelerinin içine geçirmek de kolay değildir ama işte kahverengi avatarlar sanırım bir yolla bunları evrenin içine sokabiliyor. Anladınız mı? Ve bu, bunlarla birlikte çok güçlü oluyor. Yani burada hani e, hani bu kanatsız e, ejderhalar yani Kıdemli ya da rütbeli bir hitman gibi düşünün, anladın mı? Ee, daha üst seviye bir hitman oluyor diğer S P B'lere karşı. Ama hmm, yani ucube tarafından fırlatılan bir Muscular kurşunu e, kanatsız ejderhaları e, mefta ederken Muscular tarafından fırlatan bir Muscular kurşunu kanatsız ejderhaya isabet etmiyordu. <laughs> E, anladınız mı? Kimin fırlattığı da önemli zaten, o yüzden dedim hani kahverengi avatarken Muscular kurşunlarını anladın mı? Olayım gibilerine ya da vesaire olayları gibilerine, olayım gibilerine, anladın mı? Daha etkili olabilir. Yani kimin fırlattığını da önemli o <laughs> Muscular kurşunları. E, valla durumlar böyle. Eksi ekleyeceğim bir şey yok. Ee, yani kahverengi avatar ve Muscular kurşunlarıyla ben ya da o daha önce söylediğim başlık isimde e, videolar gelebilir, anladın mı? Vesaire.